Bir şey deneyeceğim. Ya dönelim de bir ışık oyunu deneyeceğim. Ama kafamda çok iyi kurmam lazım. Bir de unutmamam lazım. Ben bunu anlatıp insanlara yaptırabileceğime inanıyorum.
Haydi bakalım. Şimdi herkes cep telefonlarının o arkasında o bir tane komik ışık var. Açsın. Çok wow. Müthiş bir şey bu. Herkes indirsin. Sadece ön taraf biliyor mu kendini? Dönelim. İndir sen şimdi, indir. Sabah dediğim zaman orta taraf biliyor mu kendini? Orta taraf. Sabah dediğimde orta tarafta kaldıracak. Olmadan dediğimde en arka kaldır bakayım. Dönelim. Sabah olmadan. Vallahi Allah belanı versin yaptık. Yemin ederim yaptık. Bak şimdi. Son, 2, 3. Dönelim. Sabah olmadan yemin ederim oluyor. Dönelim. Bize unutmadan. Dönelim. Mevsimler bizi bırakmadan.